Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la terkenu ilellezine zalemu fetemessekumun nâre ve mâ lekum min dunillahi min evliyâe thumme lâ tunsarûn. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem. El muslimu ehil muslim la yezlimhu ve la yuslimhu. Men kâne fi haceti ahihi kânallahu hacetihi ila ahiril hadis. Sadaka Resulullah. Çok kıymetli, değerli İslam'ın muhkem kalesinin Bayburtlu hemşerilerim, hepinizi en kalbi, en muhabbetli saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. Değerli aziz Bayburtlular, biz bugün burada niçin varız? Bizler din görevlileri olarak insanları uyarmak gibi önemli bir görevimiz var. Şayet sizleri uyarmazsak yarın yevm-i mahşerde Allah bizden bunu sorar ve siz de din görevlilerinin yakasına yapışırsınız ki bu kadar zulüm vardı da bizi niye uyarmadınız diye. Bakın, terörist Filistin'de, Gazze'de yirmi birinci yüzyılın en korkunç, en vahşi soykırım cinayetlerini işliyor. Masum insanlar öldürülüyor, anneler ölüyor, bebekler yanıyor, bütün insanlar ve insani değerler yanıyor. Filistin'de soykırım cinayetlerine dikkat çekmek için buradayız. Rabbim yarın yevm-i mahşerde burada bulunmanızı en iyi amel olarak sevap defterinize yazsın. Şimdi iyi dinleyin. bin dokuz yüz on yedi yılına kadar tam dört yüz yıl şanlı ecdadımız Osmanlı Kudüs'ün himayesini aldı. Kudüs-ü Şerif Osmanlı için, dolayısıyla bizler için her zaman ama her zaman çok büyük önem arz etmektedir. Filistin'de, Kudüs'te herkesten daha çok bizlerin ortak paydası vardır. bin beş yüz on altı yılında Mercidabık Savaşı'nda Osmanlı himayesine geçmiştir. Merhum ecdadımızdan Yavuz Sultan Selim Han Kudüs'ü fethettiğinde orada iki gün kalmış ve Kudüs'ün ismini değiştirerek Kudüs-ü Şerif yapmıştır.
Evet, bütün dünya Müslümanlarından daha fazla biz Türkiye'li Müslümanların ortak paydası hepimizden fazladır. Onun için sorumluluğumuz herkesten büyüktür. Şimdi ise konuşmama tam girmeden sizlerle bazı fotoğraflar paylaşacağım. Bu fotoğrafın altına ne yazıyor? Dünyanın en vahşi canavarı katil İsrail. Doğru mu? Doğru. Dünyanın en vahşi canavarı katil İsrail. Bunda hemfikiriz. Doğru mu? Doğru. Sorumu en sonunda soracağım. Evet, bu fotoğrafa bakın. Ne yazıyor burada? Öldürmeyi çok iyi biliyorlar. İsrailli çocuklar savaş eğitimi alarak Müslümanları nasıl öğreteceklerini şimdiden kendisi gibi yeni canavarlar yetiştiriyor. Tekrar okuyorum. Öldürmeyi çok iyi biliyorlar. İsrail'de çocuklara Müslümanları nasıl öldürecekleri öğretiliyor. Doğru mu? Bakın fotoğrafa. Bakın bu çocuklar anaokulu çocukları. Anaokulu çocukları daha bebek yaşta onlara nasıl Müslümanları öldürecekleri öğretiliyor. Bakın, bakın nasıl bir milletle ticaret yapıyoruz. Şu fotoğrafa bakar mısınız Allah aşkına? Allah aşkına Bayburtlular. Bakın, bakın, bakın nasıl yeni canavarlar yetiştiriyor Müslümanları öldürmek için. Şimdi şu yavruya da bakar mısınız? Allah aşkına anneler, anneler, şu yavruya da bakar mısınız? Ey Bayburtlular, biz burada nutuk mu atıyoruz? Ne yapıyoruz? Şu yavruya bakar mısınız ya? Şimdi sorumu en sonunda soracağım. Bunları gördünüz değil mi? Gördünüz bu bebekleri değil mi? Bu sadece bir ya. on sekiz bin bebek katledildi Gazze'de. Ey Bayburtlular! Ey neredesiniz? Nerede? Bebek katili canavar İsrail kendisi gibi yeni canavarlar yetiştiriyor. Dikkat! Dikkat! Bebek katili teröristlerle ticaret yapanlara ayetle uyarı. Dünyanın en vahşi canavarı terörist İsrail kendisi gibi yeni canavarlar yetiştiriyor. Zalimlikte sınır tanımayan, insanlıktan nasip almamış, vahşi mi vahşi, aşağılık mı aşağılık, canavar İsrail bebek yaştaki Yahudi çocuklarına savaş eğitimi vererek kendisi gibi yeni canavarlar yetiştirerek Müslümanları öldürmeyi öğretiyor. Filistin'de, Gazze'de, dünyanın gözü önünde Müslümanlara tarihin en vahşi katliamları yapan terörist İsrail anaokulu çocuklarına Ellerine el bombaları, lav silahları vererek onları şimdiden savaşa hazırlıyor. Terörist İsrail daha anaokulu çağına yeni gelmiş çocuklar için özel savaş platoları kurdu. Oralarda çocukların ellerine el bombaları, lav silahları, makinalı tüfekler vererek onları, Müslümanları nasıl öğreteceğini öğretiyor. Köşe başlarında çocuk parkı gibi kurulan özel harp eğitim alanlarında askerler eşliğinde savaş eğitimi alan çocuklara savaş ve silahlar sevdirerek yapılanlar sıradan bir oyunmuş gibi sunuluyor. Terörist İsrail tüm Müslümanlara, Araplara ve kendisinden olmayanlara yönelik sürdürdüğü kin ve nefret politikalarıyla çocukları bile alet ederken işgal ettiği yere fanatik Yahudilerden oluşan yerleşimciler yerleştiriyor. Hepsi silahlı olan İslam ve Müslüman düşmanı bu kitlelerin Filistinleri öldürmesine, şiddet uygulamasına, evlerini yakmasına, iş yerlerini yakmasına, cami ve mescitlerini talan etmesine göz yumuluyor. İsraillilerin içinde yer aldığı bu ruh halinin bugüne ait olmadığının sistematik olarak işletilen bir eğitim sürecinin devamı olduğu, günümüzde ise bu akımın zirve yapıp işgale dönüştüğünü görmekteyiz. İnsanlıktan nasip almamış vahşi, katil, zalim, canavar İsrail bebek yaştaki çocuklara insanlığı değil de insan öldürmeyi öğretiyor. Müslim, gayrimüslim, vicdan sahibi herkese sesleniyorum. Müslim, gayrimüslim, vicdan sahibi herkese sesleniyorum. Evet, Filistin'de, Gazze'de terörist İsrail tarafından yirmi birinci yüzyılın en vahşi soykırım katliamları yapılıyor. Savunmasız, masum insanlar vahşice katlediliyor. Bir din görevlisi olarak sorum şu, hepimiz bu soruyu soralım. Dünyanın en vahşi canavarı terörist İsrail'le hangi anlayışla, hangi saikle, hangi vicdanla, hangi imanla alışveriş yapılır? Doğrusu bir mana veremiyorum. Ne olacak bu halimiz? Ey Bayburtlular, halen daha Türkiye üzerinden Azerbaycan petrolü çocuk katili canavar İsrail'e gönderiliyor. Bu nasıl bir anlayış? Bu nasıl bir inanç? Bu nasıl bir vicdan? Bu nasıl bir insan hali? Bu kadar vahşet karşısında katil İsrail'le Ticarete devam edenler yarın yevmi mahşerde bu aşağılık ve aşağılık katillerin işlemiş oldukları soykırım cinayetlerine vermiş oldukları destek ve katkıdan ötürü hesap vermeyeceklerini mi düşünüyorlar? Bakınız, Yüce Allah bizleri uyarak Hud suresi yüz on üçüncü ayette sözlerimin başında okumuştum. Şöyle buyuruyor: Dikkat! Dikkat! Sakın zalimlere meyletmeyin. Sonra ateş size de dokunur. Sizi de yakar. Allah'tan başka dostlarınız olmadığına göre bir yerden de yardım göremezsiniz. Ey Müslümanlar! Kur'an daha ne desin? Yine Nisa suresi ayet seksen beş. Bismillahirrahmanirrahim. Men yeşfe şefaaten seyyiyeten yekullehu kiflun minha ve kânallahu ala kulli şeyin mukita. Buyuruyor ki Yüce Allah, sizden her kim bir kötülüğe, bir zulme aracılık ederse o zulümden ona da bir pay var. Ve Allah bütün yaptıklarınızı görüp gözetmektedir. Evet, tüm alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyor: Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu zalimlere teslim etmez. Her kim din kardeşinin bir hacetini görürse Allah da onun hacetini görür. Her kim Müslüman kardeşinin bir ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir. Evet, kıymetli Bayburtlu amcalarım, büyüklerim, ne olur herkes ama herkes elinden geldiğini yapmaya çalışsın. Vereceğimiz tepkiyi büyüklerimize, siyasilerimize, devlet başkanlarımıza bizatihi Allah için verelim. Evet, Yüce Allah tüm zulmün her türlüsünü haram kılmış. Zalimlere en ufak eğilim gösterilmesini, onların yanında yer alınmamasını emretmiştir. Rabbim hepimize dinde sebat ihsan etsin. Ferasetimizi söndürmesin. Rızasına uygun işlerden bizleri muvaffak etsin. Allah'ın selamı, esenliği daim hepinizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun. Saygılarımla.